Stüdyomuzun dışındaki sohbetlerimiz devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Bakalım bu sefer nereden sesleneceğiz sizlere?
Kameralarımızı Yalova'nın zeytinlikleriyle ve turizmiyle meşhur beldesi Esenköy'e çeviriyoruz. Esenköy Belediye Başkanı Özen Kaptan, beldede ihtiyaçlar doğrultusunda gerçekleştirdikleri projeleri anlatıyor.
Biz ilk görevimize geldiğimizde zaten Esenköy yaklaşık otuz yıldır turizm sektöründe hizmet veriyor. Fakat doksan dört yılına kadar köy olarak devam ediyordu. doksan dörtte kurulan belediyemiz o dönemdeki ihtiyaçlarda büyük sorunlara, altyapı sorunlarına eğilememiş. Fakat biz geldiğimizde on yıl gibi sürede <clears throat> büyük bir gelişme gösterdi. Su sorunu, kanalizasyon olsun, sahillerimizde çok eksikliklerimiz vardı. Bizim amacımız Esenköy'de altyapı sorunu bitirmekti. Dediğimiz gibi burada gelen insanlarımızın, turizm için misafirlerimizin ihtiyaçlarını biz ticaret zamanımızda eksiklerini görebiliyorduk. Ve bütün hızımızla altyapıyı bitirmeye karar vermiştik. Rahmetli abim de bunların başlamasına sebep oldu. Ben de yaklaşık beş yıla giriyoruz. Ee, Esenköy'de yapılması gereken veya düşünülen bütün konulara parmağımızı bastık. Hepsini de birer birer e, bitiriyoruz.
Başkan, beldede son yıllarda ciddi bir nüfus artışı yaşandığının altını çiziyor.
Yaz nüfusu yüz binlere dayandık mesela. Bu e, Ramazan bayramından sonra yüz binleri bulduk. Bunu devlet, devletimiz görüyor. Onunla ilgili de beş altı ay önce çıkan bir yasayla kişi başına gönderilen İller Bankası payı on iki on üç liraya tekabül ediyordu. Fakat beş altı ay önce yirmi dört liraya çıktı. İller yirmi beş, beldeler yirmi dört.
Özen Bey, beldede önemli gelişmelere imza attıklarını söylüyor.
Şimdi bizim öncelikli projemiz Esenköy'ü Esenköy yapan deniz ve denizin karşısında da temiz bir çevre, su, kanalizasyon, bu tür sorunları bitirmekti. Onları bitirdik. Sağlık ocağımız var, aile hekimliği başladı biliyorsunuz. Ancak nüfusun yüksek, yazların yüksek olmasından dolayı bir ilk daha söyleyeyim. Türkiye'de öyle sanıyorum hiçbir beldede yüz on iki istasyonu yok. Esenköy'de yüz on iki istasyonu var.